Ağırlık Ölçüyoruz on yedi ile yeni ve güzel bir soruyla devam edelim arkadaşım. Çünkü çiz çöz sorusu. Ben çiz çözü de çok seviyorum. Sizin de sevdiğinizi biliyorum. Hemen sorumuza bakalım. Bir bal kavanozunun beşte biri dolu iken üç yüz yirmi gram, beşte üçü dolu iken ise altı yüz gram gelmektedir. Buna göre kavanozun darası kaç gramdır? Kavanozun darası yani kavanozun kendi ağırlığını soruyor arkadaşlar. Hemen şunu bir görselleştirmek istiyorum. Bir bal kavanozu çizeceğim. Şöyle bir kavanoz olsun. Benzedi mi? Benzedi işte arkadaşlar. Dur şöyle de yapayım da. Hı, bir bal kavanozu. Hatta bundan bir tane daha çizeceğim de neyse şimdi çizmeyelim. Arkadaşlar bunun beşte biri doluyken diyor. Demek ki şurayı bir beşe bölelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle çizsem. Elimden geldiği kadar çizdim. Şimdi arkadaşlar bu bal kavanozunun beşte biri dolu ya. Ne kadarı dolu? Bal sarı renktedir. Bende sarı yok. Turuncu ile devam edelim. İşte şurası bal dolu. Tamam. Ve bu kavanozun beşte biri dolu. Kaç gram geliyor arkadaşlar? üç yüz yirmi gram geliyor. Tamam. Ben ne yapıyorum? Aynı kavanozun beşte üçü dolu iken ağırlığını da biliyorum. Aynı kavanozu çizdiğimizi düşünelim. Evet, şöyle kapağım olsun yine bu. Ve bunu da beşe bölmem lazım. Hemen bir, iki, üç, dört ve beş doğru oldu değil mi? Tamam. Ya arkadaşlar elimden geldiği kadar çiziyorum. Böyle çizmek zorunda değiliz tabii ki. Eski sistemle de göstereceğim şimdi. Biraz görsel olsun diye böyle anlattım. Peki burada e, beşte üçü dolu. Yani bir, iki, üç burada böldüm ya. Buradaki üç tane alanı ben ne yaparım? Tararım. Ama şöyle bir şey var. Eskiden zaten şu alt tarafı doluydu. Doğru mu? Bakın şurası doluydu zaten. Yeni eklenen kısım benim için burada biraz önemli. Neden? Çünkü ikincinin ağırlığı kaç gram arkadaşlar? altı yüz gram. Şimdi bakın buranın da ben altı yüz gram olduğunu biliyorum. Peki kavanoz ilk halinden ikinci haline geçti. Ne oldu? Ne değişti? iki birim doldu. Doğru mu arkadaşlar? iki birim doldu. iki birim doldu. Kaç gram arttı? altı yüzden üç yüz yirmiyi çıkarırsam işte kavanozun içine e, koyduğumuz balın ağırlığını bulmaz mıyız? Çünkü şurası bal. Yeni eklenen bal. Doğru mu? altı yüzden üç yüz yirmiyi ben bir çıkarayım.
Burası üç yüz, iki yüz seksen. İşte burası iki yüz seksen gram. Peki bu iki yüz seksen gram neresiydi? İşte şuraya sonradan eklenen bal. Yani iki birim bal iki yüz seksen gramsa arkadaşlar, ben iki yüz sekseni ikiye bölsem çok güzel olmaz mı? Bence çok güzel olur. Neden? Çünkü iki birim bal iki yüz seksen gram ediyor. E o zaman iki yüz sekseni ikiye böldüm. yüz kırk gram buradaki benim bir birimim. Şurası yüz kırk gram. Burası da yüz kırk gram. E tabii ki ilk yerde yüz kırk gram. Burada bal yok. Olsa yüz kırk gram olacaktı. Doğru mu? Evet. E peki ben şimdi neyi bulabilirim artık? Buradaki ben kavanozun darasını bulurum. Çünkü bakın kavanozda ne kadar bal var? yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk. üç tane yüz kırk. dört yüz yirmi gram burada bal var. Peki şurada R yok pardon. altı yüz gram bu kavanozla birlikte ağırlığı altı yüz gram. dört yüz gramı pardon dört yüz yirmisi bal ise altı yüzden dört yüz yirmiyi çıkarırsam yüz seksen gram bu kavanozun ağırlığıdır arkadaşlar. Anlatabildim mi? Her birim yüz kırk, üç birim dört yüz yirmi, altı yüzden dört yüz yirmiyi çıkardım. yüz seksen gram benim daramdır. Burası daha uzun yol. Hatta şurası daha kolay bence. Burası yüz kırk gram değil mi arkadaşım? Peki bu kavanoz kaç gramdı? üç yüz yirmi gramdı. E, yüz kırk gramı balsa ben üç yüz yirmiden yüz kırkı çıkarırsam geriye kalan yüz seksen gram benim kavanozumun darası olmaz mı? Olmak zorunda. İster buradan yap, ister buradan yap. Bakın arkadaşlar böyle çizdim, uzattım biraz, biliyorum birazcık görselleştirdim. Şimdi biraz daha kolay çizeceğim. Bir kavanozum var. İşte kavanoz. Tamam. Bunun beşte biri dolu iken, şu kadarı dolu iken kaç gram geliyormuş? üç yüz yirmi gram geliyormuş. Tamam. Burada ne var? Kavanoz artı bal var arkadaşlar. Tamam. Peki ben aynı kavanozun beşte üçünün dolu iken ağırlığını da biliyorum. Hemen beşte üçünü bulalım. Burası vardı. Dıt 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 dıt. Evet, bu beşte üçünün ağırlığı da kaç grammış arkadaşım? altı yüz grammış. Burada ne var? Yine kavanoz artı balım var. Ama buradaki bal daha fazla. iki birim, iki kutucuk daha fazla. Tamam arkadaşım. Şimdi bakalım. üç yüz yirmi altı yüz. Ne oldu? iki kutucuk altı yüz grama çıkardı. Grama çıkardı. Ben altı yüzden üç yüz yirmiyi çıkarırsam buradaki iki kutucuğun ağırlığını bulurum. altı yüzden hemen çıkardım üç yüz yirmiyi. Kaldı arkadaşlar iki yüz seksen gram. Bir, bu iki yüz seksen gram işte burası değil mi? Bakın yukarıdan farkı. Demek ki buradaki her kutucuk iki yüz seksen ise bir kutucuk yüz kırk gramdır.
Burada yüz kırk gramdır. E bitti. Şurası da yüz kırk o zaman. Bir saniye kalem yazarsa yazacağım. Çok güzel. Burası yüz kırk. Yani her kutucuk yüz kırk gram olmak durumunda ve zorunda. Şimdi benim birinci şeklimde sadece şurası dolu ve buranın ağırlığı üç yüz yirmi gramsa ben şuradaki balın ağırlığını biliyorum bakın. Kavanoz artı balın yüz kırk olduğunu biliyorsam ve bu ikisinin toplamı da üç yüz yirmi ise üç yüz yirmiden yüz kırkı çıkarırım arkadaşlar. Buranın yüz seksen olduğunu bulurum. Peki bu kolaydan gittim. E, aynısı buradan da geçerli. Şuranın toplam ağırlığını bulursam her birim yüz kırk da arkadaşlar. Yazıyorum. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şu bunlar boş. Bunlar boş tamam mı? Buralarda bal yok ama olsaydı yüz kırk gram olacaktı. üç kutucuğun ağırlığı şuradan da yüz kırk gelsin. Burası dört yüz yirmi gram değil mi arkadaşlar? Peki dörtte üçü doluyken burası altı yüz gram geliyorsa bu sefer altı yüzden dört yüz yirmiyi çıkarırım arkadaşlar. Ben yüz seksen gram kavanozumun ağırlığını, darasını bulmuş olurum. Şuradan da yapabilirim. Kavanoz artı bal. Benim balım burada dört yüz yirmi gramdı. E bu ikisinin toplamı altı yüz ise buraya tabii ki yüz seksen kalıyor. Yani nereden çözerseniz çözün. Aynı bizim hani e, bir araç gideceği yolun altıda ikisini gidiyor, altıda birini daha gitseydi gibi sorulara çok benzer. Sadece düzenli çizmek lazım. Çiz çöz can kurtarır. Haydi bakalım. Aa, senin soruna bakmadım. Hop, senin soruna bakacağım. Baktım ve güzel soru, yorumunu cevabına yaz sorunun. Yorumunu cevabına yok. Cevabını yoruma yaz. Tamam, haydi bay bay.